Evet arkadaşlar, Çırpı Necati Uzan Mahallesi'ndeyiz. Evet. Ee, bugün pazarımızı biliyorsunuz her zaman açıktı. Ama bundan sonra mallarımız da daha düzgün, kavunlarımız ele geçti. Tüm romanların elinde karpuz kavunlarımız görebiliyorsunuz. Çek hocam, çek hocam kavunları. Hermanos, hangini kesersen kes, tatlı mayar.
Kalite mi hocam?
Kalite.
Kalite kalite.
Kalite mallarımız, karpuzlarımızı için pazarımızı çekebilirsin. Pazarı çek. Karpuzlar, kavunlar. İşte görüyorsunuz pazarımız e, yolun üstünde oluyor. Karpuz, kavun, her şey var burada. Pazarımız rahatlıkla istediğiniz malı buluşabilirsiniz. Karpuzu birinci ve ikinci, üçüncü her türlü temin edilir. İşçilerimiz çok düzgün. İşçilerimizde sıkıntı yok. İşçilerimiz her zaman işçilerimiz burada. Bakın arkadaşlar.
Bambi'yi bıraktık biz.
İşçilerimiz burada. Sıkıntı yok.
Evet.
Romonu yüz liraya sarıyoruz. Nasıl istiyorsanız istifi yapıyorlar. Güzel brandanızı çekisine kadar dallı kesiliyor.
Dallı kesiyoruz.
İster tarlada ister Necati Uzan Mahallesi'nde. Pazarımız bundan sonra devamlı açıktır arkadaşlar. Beni bulun.
Çıkın çıkın gelin.
Mehmet Ali Erbil'e gelin. Bütün malları bağlıyorum ben burada. Bütün arkadaşların telefonları var. Bende olmasa muhakkak Tayfur'da olacak, Osman'da olacak ve var gene.
Var var. Adamda var.
Bizde var kardeşim ya.
Çıkın çıkın gelin arkadaşlar.
Var.